Yayınıma hoş geldiniz. PUTİN'e büyük şok. Kırım'da köprü vuruldu. Kırım'da büyük bir kaos var. Güvenlik kameralarından şimdi Kırım Köprüsü'nün vurulma anını izleyeceğiz isterseniz.
А мне кажется, вообще два взрыва было, не?
Просто если бы это была ракета, она бы и этот задела, и второй мост. В любом случае.
Önce karayoluyla bağlantı olan bölge vuruldu. Bir de üstte trenlerin geçtiği bölge var. Şimdi saldırının bir sabotaj aldığını söylüyorlar. Bir bomba yüklü kamyonla bu saldırının yapıldığını ifade ediyorlar. Ama ne var ki yukarıdaki yakıt deposunda da bir yere isabet işlemiş. Yani burada bir füze sesinin geçtiği görülüyor. Yani füzelerle vuruldu. Rusya hava savunma sistemlerine helal getirmemek, laf getirmemek için tabii ki olayı farklı yönlere çekiyor. Bal gibi vuruldu bu köprü. Ukrayna ordusu daha önce söylemişti. Kırım'da yüzmeyi bilmeyi öğrenseler iyi olacak diye. Gerçekten de öyle oldu. Önümüzdeki günlerde muhtemelen Rus güçleri Herson'dan ayrılacak. Rus ordusunun ekipman ve mühimmat tedariki büyük ölçüde Kırım Köprüsü'ne geliyordu. Bu şartlarda Rusya'nın Herson'da tutulması imkansız hale geldi. Bu köprünün vurulması da bu yüzden önemliydi. Gerçekten Herson'da Ruslar büyük bir sıkıntı yaşayacaklar. Savaşın seyri değişiyor. Rusların elinde sadece taktik nükleer silah kullanma tehdidi kaldı. Rus kaynaklarında da tabii ki bilgiler geliyor. Çok sayıda dedikodu haber de var ajanslarda. Rus kaynaklarının iddiasına göre bu kamyon Kırım Köprüsü üzerinde patladı. Kamyonda mühimmat olduğu söyleniyor. Bu gerçekse eğer değerli izleyenler, o zaman Rus istihbaratının iyiden iyiye vodka ile sızdığını anlıyoruz. Yani Rus istihbaratının da iflas ettiği ortada. Burada birçok hata var. Rusya'ya ihanet de olabilir. Yani demek istediğim bu olay çok şeyi ifade ediyor. Özellikle patlamadan önce tekrar söylüyorum, görüntüleri izlediğimizde anlık olarak bir füzenin düşüş sesi duyuluyor. Kamyon hikayesi olsa da hava savunma sistemleri çalışmamış olması kılıf olsun diye uydurulmuştur diye ajanslarda böyle not düşmüş. Yani hava savunma sistemlerini geçen bir füze Rusya'yı rahatsız ediyor. Bir kamyondan patlatıldı diye. Yani dokunulmazlık zırhlarına laf gelsin istemiyorlar. Dünya pazarında silahları büyük bir şekilde yıprandı zaten. Kırım'da büyük şekilde kaçış var. Kırım'da kaos var.
Gıdalar bulunamayacak, ilaçlar bulunamayacak diye büyük bir kaçış var. Neden mi? Rusya ile fiziki bağlantı koptu. Yani Rusya ile şu anda fiziki bağlantı kalmadı. Bir zamanlar şaşa ve debdebe ile Rusya'nın gücü ile burada tabii ki şov yapanlar şimdi araçlarıyla sıralar oluşturuyorlar. Kırım'dan kaçmanın, Rusya'daki eski evlerine geri dönmenin hesabını yapıyorlar. Aslında ilk etapta Ukrayna ordusunun Kırım'a birkaç saldırısından sonra da böyle bir panik havası olmuştu. Ama Rus devleti bu konuda çıkışları yasaklamış ve zorluklar getirmişti. Ayrıca bu köprüden yapılacak bir saldırıyı, köprüye yapılacak bir müdahaleyi engelleyecek S-400 sistemlerinin olduğunu söylemişti. Ama işler gerçekten öyle değil. Sahadaki durum çok farklı. Yani Kırım'da ve Rusya'da büyük bir panik var. Medvedev ne demişti? Kırım'a saldırı olursa kıyameti koparırız. Ne oldu Medvedev? Yine vodka mı içtin? Neden sessizsin? Saldırıyı yediniz, tıpış tıpış izliyorsunuz. Saldırıyı yediniz, tıpış tıpış görüyorsunuz. Yani olaylar böyle. Durumlar Rusya için tehlike çanlarını çalması demek. Rusya'nın Herson'da tutunamaması demek. İkmal yollarının tamamıyla Güney cephesine kapanması demek. Rusya bu yönde çok zorlanacak. Bu köprüden dünyanın silahı gitti. Hatırlarsanız ilk Ukrayna'ya saldıracaklardı. Köprüden geri dönüş görüntüleri gösterdiler. Oysa ki o silahlar, o mühimmatlar geri döndürülmüştü. Yani bir algı yapmış ve Kiev'e şok bir saldırı yapmışlardı. Biz saldırmayacağız diyerek saldırının büyüğünü yapmışlardı. Rusya'nın dediğinin tersini yapan bir ülke. Yani nükleer kullanmaktan çekinmeyecekler. Ama onlar nükleer kullanmaya çalışa dursunlar. Tabii ki bu konuda onların karşısına da güçlü bir şekilde, evet güçlü bir şekilde NATO çıkacak. NATO nükleer kullanırım dedi. Şimdi görüntüye bakarsanız daha iyi anlayacaksınız. Görüntülerde Kırım Köprüsü'nde büyük bir patlama var. Evet, şu anda tekrar bakıyoruz. O gösterilen kamyonete benzemeyen bir kamyonet var orada. Evet, gördüğünüz gibi şu anda muhtemelen o araçtakiler de tabii ki telef oldular. Yanındaki araçtaki de telef oldu çünkü patlama o bölgeyi tamamıyla götürdü. Yani şu anki patlama o kadar yüksek ki gerçekten inanılmaz derecede sarsıntı oluşturuyor. Yani burada Rusya'nın iflası var. Burada Rusya'nın yenilgisi var. Burada Rusya'nın çok büyük çöküşü var. Rusya'nın cephede büyük bir iflası var aslında. Şimdi Kırım Köprüsü'nün şu anki halini izleyeceksiniz. Net bir şekilde göreceksiniz. Kırım Köprüsü yukarıda vurulan akaryakıt deposu. Evet, gördüğünüz gibi orada da yangın söndürülmüş ama hala tutuşmaya meylediyor gibi ve büyük bir korku var. Yeni füze saldırısı olabilir veya yeni sabotajlar olabilir. İşte Rusya'nın Kırım'ı elden çıkaracağının anlayışlı görüntüler. Kırım'ı kaybedeceklerinin görüntüleri. Evet, şu anda Kırım elden çıkıyor. Rusya işgal ettiği bölgeyi elden düşürecek gibi. Ukrayna Herson'a yerleşti mi Kırım'a odaklanacak. İnanılmaz derecede burada bir tabii ki Rusya'nın büyük bir yıkımı var. Özellikle yapılan bu köprüde, yapılan bu tabii ki nakliyatlarda artık aksama zirveye çıkacak ve bunun sonucunda büyük bir yıkım yaşayacaklar. Rusya büyük bir panik yaşıyor. Rusya yenilgiyle tanışıyor. Rusya büyük bir tabii ki trajedi içerisinde. Putin daha yeni zaferi ilan etmiş ve belli bölgeleri ilhak ettiğini duyurmuştu. Ama şimdi bu görüntüler her şeyi tersine çevirdi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor Ukrayna ordusu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Büyük bir panik yaşıyorlar. Bu panik de tabii ki Rusya'nın kurmaylarına yansıyacak. Şoygu ve Gerasimov'un görevden alınacağını söyleyenler de var. Komedi gibi olacak ama Kadirov'un savunma bakanı olacağı yönünde bazı haberlerde Rusya'nın askeri literatürünün, Rusya'nın askeri yapısının ne hale geldiğini bir göstergesi. Evet, şu anki görüntüler, şu anki anlar bunun bir belirtisi aslında. Evet değerli izleyenler, şu anda gördüğünüz bu kareler Rusya'nın en çok korumayı düşündüğü köprünün öyle bir vuruluşu ki iyiden iyiye Rusya şu anda çöküş aşamasında, hala yakıt tankerleri yanıyor. Bu nasıl söndürmeyse. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.